Merhaba arkadaşlar, Coinland kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir airdrop videosuyla karşınızdayız. Bu videoda sizlere Hokkaido Inu sosyal medya kampanyası airdrop'unu ve referans yarışmasını tanıtacağız. Hokkaido Inu yani Hoki Token, Binance Smart Chain ağı üzerinde düşük ücretli, aynı zamanda da hızlı transferler vaat eden bir token projesidir arkadaşlar. Bu airdrop kampanyasında geçerli her bir form için bir milyar dört yüz milyon Hoki, Hoki Token vereceklerini vaat ediyorlar. Referans yarışmasında da ilk beş kişiye birinciye üç yüz dolar, ikinciye iki yüz elli dolar, üçüncüye iki yüz dolar, dördüncüye yüz elli dolar, beşinciye de yüz dolar değerinde Hoki Token ödül olarak dağıtılacağını söylemişler arkadaşlar. Airdrop ve yarışma on Mayıs'ta sona eriyor. on bir Mayıs'ta da ödüller dağıtılacak arkadaşlar. Gelelim yapacağımız görevlere. Görevlerimiz basit, klasik görevler. İlk olarak bu linke tıklayıp Hoki Token'in, Hokkaido Inu Token'in e, Telegram grubuna katılıyoruz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bu linki tıklayıp Hokkaido Token sayfasını Twitter'daki takip ediyoruz. Arkasından da sabitlenmiş tweet'i üç arkadaşımızı ekleyerek, etiketleyerek retweet yapıyoruz arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz sabitlenmiş tweet'i önce Hokkaido Token sayfasını takip ediyoruz. Arkasından sabitlenmiş gönderiyi retweet deyip buraya üç arkadaşımızı etiketleyip tweetliyoruz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra üçüncü göreve geliyoruz. Bu linki tıklıyoruz arkadaşlar ve çıkan e, tweet tweet'e, gönderiye e, şu dolar ve hoki yazan kısmı kopyalayıp bir yorum yapıyoruz arkadaşlar bu gönderiye.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu gönderiye dolar ve hoki yazan bir içinde yazan bir yorum yapıyoruz arkadaşlar. Başka bir şeylerde mesela güzel proje, İngilizce olarak güzel proje falan yazabilirsiniz. Sonra e, yorum yap kısmına e, tıklıyoruz. Hepsi bu kadar. Şu gördüğünüz gönderiyi arkadaşlar buradan biraz önce belirttiğim gibi yorumumuzu yapıyoruz. İçinde buradaki dolar ve hoki yazmasını unutmuyoruz arkadaşlar. Yorumun içinde mutlaka bu yazsın. Daha sonra opsiyonel görevlere geliyoruz. Bu linki tıklayarak e, Instagram'dan Hokkaido Token sayfasını takip ediyoruz arkadaşlar. Arkasından TikTok'taki e, Hokkaido Token sayfasını bu linke tıklayarak takip ediyoruz. Ardından aynı şekilde e, Facebook'taki Hokkaido Token sayfasına tıklayıp takip ediyoruz. Son olarak da Medium Hokkaido Token Medium hesabına tıklayıp takip ediyoruz arkadaşlar. Bütün bu görevleri yaptıktan sonra buraya e-posta adresimizi yazıyoruz ve sonraki diyoruz. Bu kısma geldiğimizde arkadaşlar Telegram kullanıcı adımızı yazıyoruz. Başında et olması gerekiyor. Arkasından Twitter kullanıcı adımızı yazıyoruz. Buraya e, aynı şekilde başında et olması gerekiyor. Daha sonra da o üç kişiyi etiketleyip retweet yapmıştık ya, o retweet'in e, U R L'sini, linkini buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. O retweet'in linkini de kendi profil hesabımıza girdiğimizde bakın burada benim paylaştığım retweet burada duruyor. Şu kısmı tıklayıp share kısmını tıklayıp copy link to tweet yazan yeri tıklıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Daha sonra Instagram profilimizin U R L'sini buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar bu şekilde.
Sonra beşinci görevimiz, e, eğer ki TikTok kullanıyorsanız ve TikTok'ta Hokkaido Token sayfasını takip ettiyseniz eğer, buraya TikTok profilinizin U R L'sini yazıyorsunuz aynı şekilde. Ben TikTok kullanmadığım için yazmadım. Arkasından Facebook kullanıcı adınızı U R L'sini buraya yazıyorsunuz. Daha sonra Medium e, profilinizin U R L'sini buraya yapıştırıyorsunuz. Son olarak MetaMask cüzdanınızdaki arkadaşlar cüzdan adresinizi buradan kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Son olarak da e, referans kısmına benim Telegram kullanıcı adımı Coinland T R alt tire iki yazarak, zaten bunu açıklama kısmında da yazacağım arkadaşlar. Başında et olacak yine. E, bu şekilde yazıp göndere tıklıyoruz arkadaşlar. E, göndere tıkladığımız zaman zaten olay bitiyor. E, biz de kampanyaya, sosyal medya kampanyasına katılmış oluyoruz. Peki Hokkaido Token kontrat adresini nasıl ekleyeceğiz? E, onu da hemen göstereyim size. Arkadaşlar e, açıklama kısmına size Binance Smart Chain'deki e, Hokkaido Token, Hokkaido Inu e, kontrat adresini, linkini bırakacağım. Arkadaşlar şu kısımdan bakın copy adres diyor. Buraya tıklayıp kopyalayacağız. Ardından MetaMask'ımıza gelip Binance Smart Chain ağına bağlı olması gerekiyor arkadaşlar MetaMask'ımızın. Bakın ben eklediğim için burada Hoki görünüyor. Jeton ekle kısmına tıklıyoruz. Özel jeton diyoruz ve kopyaladığımız kontrat adresini buraya yapıştırıp sonraki deyip sonra da ekleyip en son olarak Hoki token'i MetaMask'taki e, Binance Smart Chain ağına eklemiş oluyoruz arkadaşlar. Daha sonra kampanya bittiğinde, e, tokenler geldiğinde MetaMask'ımıza yansıyacak arkadaşlar inşallah. Airdrop'umuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, bir artık bir sonraki airdrop videomuzda görüşmek üzere. Lütfen videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.